Peki bakalım arkadaşlar, sevgili Devrim Hoca, Devrim Danyal her perşembe akşamı olduğu gibi bu akşam da bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Hocam şimdi gerçekten gündem kalabalık, iki tane çok düşündürücü haber var. Bunları ayırdım. Hatta bir tanesiyle de ikisiyle de aslında bugün programa başladım. Yapay zekanın babası olarak nitelendirilen 75 yaşındaki Geoffrey Hinton, takip ediyorsundur büyük ihtimalle.
Evet.
Ben yeni gördüm. Yapay zeka alanındaki gelişmelerin korkunç olduğunu ve bu alanda yapılan çalışmalardan pişmanlık duyduğunu söyleyerek Google'dan istifa etmiş.
Doğru. Çok taze bir bilgi. Program açışında da dinledim. Gerçekten iş çığırından çıkmaya başladı ve hatta geçtiğimiz bir ay önce yanlış hatırlamıyorsam yaptığımız bir sohbette buna bir 6 ay ara mı versek tarzında bu işi yapanların bir talebi vardı ama ok yaydan çıktı demiştik hatırlıyorsan.
Evet. Doğru.
Şimdi de o okun yaydan çıkmış olduğunu görenler işin nerelere gidebileceğini anlamaya başladılar. Birkaç örnekle de açıklayabiliriz eğer istersen.
Aslında valla bir tık üstünden geçebiliriz yani bir anlayabilmek için nasıl artık böyle ipin ucu kaçtı abi?
Tamam. Olay şuraya gelmeye başladı. Eskiden böyle işte bize cevap verir haldeydi. Görseller oluşturuyordu. Sonra bizim hayatımızın içerisinde bir şeyler yapmamıza faydalı ya da yardımcı olmaya başladı. Şimdi ise tamamen öğrenme metodolojilerini insan beyni ve fonksiyonelitesi üzerine kurmaya başladı. Bu da şu demek. Biz normalde herhangi bir beyin işlemiyle birlikte yapmış olduğumuz süreçlerde tüm organlarımızı, tüm vücudumuzu kontrol edebilir hale geliyoruz. Bu bir şekilde o ekosistem içerisinde yapay zeka tarafından öğrenilmeye başladığında artık insan gibi insanın beyin yapısıyla birlikte de düşünmeye başlayacak. Bunun artı tarafları var, eksi tarafları var. Artı taraflarından başlayacak olursak eğer fMRI dedikleri, yani Functional Magnetic Resonance Imaging dedikleri bir şey var. Bizim kan ölçümlerimizle birlikte yapmış olduğumuz hareketleri ölçen ve o hareketleri de standart olarak ona bağlayan, yani bir kağıt üzerinde çok temel anlatacak olursak basitçe 2 kere 2'nin 4 ettiğini gören beynimiz onu nasıl 4 olarak algılıyorsa artık bu sürecin içerisinde yapay zeka buna da erişmeye başladı ve bütün bunların hepsini de beyinle yapılmış olan o elektrik sinyalleri üzerinden algılamaya başladığında artık yani iyi tarafı mesela körlük ortadan kalkmaya başlayacak.
Hı hı.
Çünkü göze gelen herhangi bir zarar içerisinde onun o beyne aktarım süreçlerini nasıl yol haritası olarak yapabildiğini öğrenmeye başlıyor.
Ha.
Bir. İkincisi bu beyin sinyalleri sadece gözle değil, yani sadece beyin içerisinde değil, diğer bütün organlarla da beyin tarafından konuşuluyor durumda. O andan itibaren sakatlıklar ya da işte diğer uzuvlara yollanacak mesajların benzer o aparatlarla birlikte insan hayatına bir artı değer katması planlanıyor. Bu iyi tarafı. Kötü tarafı ise yani insanların
Heh, bundan sonra çünkü çok büyük ihtimalle bir ama diyeceksin diye Böyle kendimi hazırladım.
Bravo. Yani insanların sıkıntı yaşayacağı en önemli noktalardan bir tanesi bugüne kadar hep bizim zihnimizin içinde tutmuş olduğumuz bilgiler bize özeldi. Hani senin de espri karışık söylemiş olduğun bütün o süreçlerin hepsi bize aitti ve bize özeldi.
Doğru.
Bunun hani gene herkesin en temel anlayabileceği şekilde siz bir ekranın karşısına geçtiğiniz zaman orada şifre yazan bölüme parmaklarınızla ya da herhangi bir şekilde bir işte bu yeni biyometrik özelliklerinizle, yani gözünüzle, face recognition'la, yüz taramayla ya da parmak izinizle girebilirken onların olmadığı bir ortam içerisinde mutlaka klavyeye yazmanız gerekiyordu. Şimdi artık bütün bu süreçlerin bir adım ilerisine geçilmeye başladı ve siz o ekrana baktığınızda o cümleyi ya da o işte şifreniz olan kelimeyi düşündüğünüz anda bu arka planda sizi login eder hale gelmeye başlıyor. Yani iş artık biyometrik özelliklerin de dışına çıkmaya başladı. İşin korkutucu olan tarafı bu. Tabii ki bunun bir...
Abi bir de sözünü kestim, özür dilerim.
Tabii.
Bir de diyor ki Hinton bilgisayarın ya da daha doğrusu yapay zekanın daha fazla güç elde etmem gerekiyor gibi bir düşünce mekaniği var diyor. Yani böyle düşünüyor.
Çünkü biz onu öyle yetiştiriyoruz sevgili Geveze. Yani bir şey öğrensin, o makine öğrenmesi var. Bir de deep learning dediğimiz daha temel, daha bizim sinir sistem, yani nöro mantıkta ilerleyen sinir sistemimizle örtüştürdüğümüz bir yapı var. Bizim nasıl vücudumuz bebekten itibaren ölene kadar sürekli öğreniyor, kaslar öğreniyor, beyin öğreniyor, göz öğreniyor ve biz bununla göre hayatımızı idame ettiriyorsak, ana fikir de şu: biz bilgeliği ya da hani bir insanın bilir kişi olmasını nasıl tanımlıyoruz?
Doğru.
İşte hatta şey vardır, çok okuyan mı çok gezen mi diye genel bir hani soru da vardı. Şimdi hem çok geziyor, hem çok okuyor, hem çok biliyor, hem çok fazla yerden besleniyor. Böyle bir sürecin içerisinde de yani bir geçtiğimiz sohbetlerimizde gene dile getirmiştik. Bir sorunuzda 25.000 kelimelik bir kitabı okumuş şekilde size özetler halinde bunları kelimelere, yani özete dökebilir halde.
Bir de sıkıntısı şu ki abi, şimdi insanoğlu şimdi sen bu konuları biliyorsun. Hatta yani biliyorsun ki bu senin uzmanlık alanın. Eş zamanlı bir şekilde mesela kriptoyu birini anlatmak için bu kadar bilgine rağmen gerçekten yırtıyorsun, değil mi?
Maalesef, <laughs> maalesef evet.
Abi ancak bu yırtmıyor abi. Bu yani bildiği her şeyi bir başka makineye sadece kopyalıyor.
Kesinlikle. Sevgili Geveze, bundan biz de faydalanacağız. İşte bugün hani biz öğrenme süreçlerimizi bu şekilde normal konvansiyonel yollardan, yöntemlerle yapmaya çalışırken bir adım sonrasında bana şuradan biraz İspanyolca ver, birazcık şuradan da işte Portekizce alayım deyip o dilleri konuşmaya başlayacaksın. Gerek kalmadı mı değiştir. Atıyorum işte Çince ile Japonca ile değiştire gelmeye başlayacak.
Çipi nereye sokuyoruz abi?
İşte orası soru işareti şu anda. O tartışılıyor.
Bayanlar bayanlar.
Ben çok yaşa geveze.
Devrim Hocam. Devrim Danyal bizlerle beraberdi.
Hadi görüşmek üzere.
Abi çok teşekkür ederim. Çok güzel bir akşam olsun.
Sağ olasın hepimize.
<laughs>